Merhaba arkadaşlar, ben Hakan.
Ben Beyza.
Ben Bilge.
Ben Ceren.
Ben Cennet.
Bugün İlköğretim Matematik Öğretmenliği bölümü hakkında ben ve arkadaşlarım merak edilenleri cevaplayacağız. Bölümün geleceği hakkında ne düşünüyorsun?
Bizim zamanımızda geleceği olan bir meslek olarak biliniyordu. Yani iyiydi, ataması falan da iyiydi. Zaten yazma sebeplerimden biri de oydu. Hem matematiği sevmem hem de bu. Ama şu anda bence açık yavaş yavaş kapanıyor diye düşünüyorum. Yani alımlar oldukça, açık kapandıkça bilmiyorum. Geleceği yani çok fazla kestiremiyorum aslında.
Açıkçası ilk başta bölümün önü çok açıktı. Biz de zaten onun için yazdık. Yaklaşık bundan üç dört sene önce öyleydi. Ama şu son zamanlarda bölümün önünün kapandığını düşünüyorum. Bundan sonra da açılacağını <laughs> pek düşünmüyorum. O yüzden hani sırf geleceği önü açık diye yazacak arkadaşlar için bu şekilde bir tercih yapmamalarını öneriyorum. Bu kadar söyleyebilirim.
Bölümün geleceğini ben açık görüyorum. Çünkü ben hani büyürken babam hep bana şey dedi işte matematik asla ölmez. Hani yaşar. Hani son insan yaşayana kadar matematik devam eder. Bu konuya katılıyorum ben. O yüzden ben bölümün önünü açık görüyorum. Hani devlette öğretmenlik yapmak dışında bence çok fazla alternatifimiz var. O yüzden açık görüyorum ben.
Kendi memleketim için yani güzel bir meslek, güzel bir şey atanabiliyoruz kolaycasından. Hani eşleştirme sınavı var ama yine de güzel yani geleceğinin güzel olduğunu düşünüyorum. Yani e, matematik bölümü olarak da daha da iyi olduğunu düşünüyorum.
Memleketin neresi?
Türkmenistanlıyım.
Hiç iç açıcı görmüyorum. Bu bölümde ne kapasite dolacak bir yerden sonra. Kapanacak yani önü elbette. Diğer öğretmenlikler gibi. Öyle düşünüyorum. Ama şu anda en iyi ataması olan bölüm bizim bölüm. Özelde de en rahat iş bulabilen bölüm yine bizim bölüm öğretmenlikler içerisinde. Bu kadar. Neden orta öğretim matematik değil de ilköğretim matematik öğretmenliği?
Açıkçası şöyle, öneren herkes dedi ki ilkokul çocuklarıyla iletişim daha kolay olur ve ataması daha kolaydı liseye, orta öğretime oranla. Bu yüzden yani bu bölümü tercih ettim ama sorsanız hiçbir dersinde farklılık yok. Girdiğimiz sınavlar, aldığımız derslerin hepsi aynıydı orta öğretimle birlikte. Bu şekilde söyleyebilirim yani.
Ataması daha fazlaydı. İlk sebebim bu. Yalan söylemeyeceğim yani. İkinci olarak da lise öğrencileriyle uğraşmak bence daha zor. Yani daha zor bir öğrenci profili olduğunu düşünüyorum. Yaş arttıkça, ya biz bunu stajlarda bile görebiliyoruz. Mesela beşinci sınıflarda daha kolay anlatırken sekize yediye, yediye sekize geçtikçe daha zorlanıyoruz. Yani lise profili çok ayrı bence. Uğraşmak da zor. Yani dinlemeleri ayrı bir dert. O yüzden.
Duydum ki yani orta öğretim matematik biraz bir tık zor. Benim de matematiğim kötü olduğu için ilk öğretimi seçmiştim ama iyi ki de seçmişim yani beşinci sınıftan sekizinci sınıfa kadar kolayca bir dönem geçirebileceğimi düşünüyorum.
Ben devlette öğretmenlik yapmak istiyorum. Dolayısıyla hep böyle doğu veya daha düşük puanlı yerlere gidiyoruz ilk gittiğimizde. Ve hani meslek lisesi ortamı veya diğer kötü ortamlara şahit olduğum için ben Antepliyim normalde. Onu istemedim. İlköğretim öğrencisiyle başa çıkabilmek mi diyeyim? Onları böyle eline avucuna sığdırabilmek daha kolay oluyor bence. O yüzden biraz daha.
Birincisi hem ataması iyiydi. İkincisi lise öğrencileriyle uğraşmak istemedim. Çocuklarla uğraşmak daha eğlenceli geldi. Çünkü ben de bir lise hayatı geçirdim. Lisede öğretmene saygısızlıklar olabiliyordu. O yüzden. Tekrar tercih hakkın olsa yine bu bölümü seçer miydin?
Kesinlikle seçerim çünkü matematik ayrı bir güzellik. Yani çocuklara daha da doğru. Geleceği için çok güzel bir meslek. Yani illa seçerdim yani.
Tercih dönemimden bahsedeyim o zaman biraz. Ben öğretmenlik yapmaya kesin gözüyle bakıyordum zaten. Küçüklüğümde de bana ilk sorduklarında işte ne olmak istiyorsun diye hep öğretmenlik derdim. Ama bölüm konusunda bayağı bir sıkıntı yaşamıştım aslında. İngilizce öğretmenliği istiyordum. Veya sayısal alanından devam ettiğim için de Boğaziçi Fen Bilgisi'nde karar kılmıştım. Sonra bu ikisinden birini tercih yapmam gerekiyordu. Bölümü seçeceğim, üniversitemi seçeceğim diye. Bölüm seçmeye karar verdim. Çünkü fen bilgisini çok sevmiyorum. Matematiği daha çok seviyorum. Hayatın merkezine koymak istemedim. O yüzden ilköğretim matematik yazmıştım bütün tercihlerimi. on yedi tercih yapmıştım. on yedisi de ilköğretim matematikti. Yine tercih hakkım olsa muhtemelen yine ilköğretim matematik yapardım.
Sen bayağı hayal ederek gelmişsin o zaman.
Evet.
Güzel.
Başta sorsaydın soruyu bence seçmezdim ama şu anda seçerdim diyorum. Çünkü ilerledikçe çok alıştım yani bölüme gerçekten. Çünkü matematik sevdiğim bir alan. Çözdükçe, öğrencilere yardımcı oldukça, staja gittikçe böyle sevdiğimi fark ettim. Yani bu mesleği yapabileceğimi fark ettim. Yani severek yapacağımı düşünüyorum. Seçerdim o yüzden.
Buna çok düşünmedim ama seçmeyebilirdim. Çünkü bir insan bence sevdiği mesleği yapmalı ya da garanti gördüğü şeklinde bir seçim yapmalı. Ben bu mesleği çok sevdiğimden veya baştan beri hedefim olduğundan değil, önü açık olduğu için tercih etmiştim. Ki son zamanlarda da önü kapanmaya başlayınca bu beni düşündürmeye başladı. O yüzden tekrar seçer miydim bilmiyorum.
Ben bu konu hakkında çok kararsızım. Zaten ben bir zamanında bölüm değişikliği yaptım. Yine emin değilim yani. Herhalde seçmezdim. Yani bölümü kötü olduğu için değil, belki başka işlere yönelebilirdim yani, öyle söyleyeyim.
Mesela?
Yazılım mühendisliği falan olabilirdi ya. Hı hı. Üniversitede öğrendiklerini stajda kullanıyor musun?
Aslında teorik dersleri çok kullanmıyoruz bence. Ben kullanmadım açıkçası. Çünkü biz genelde teorem ispat yoluyla bir şeyler öğreniyoruz veya o şekilde işliyoruz derslerimizi. Ama matematik eğitim alanında olan derslerin harmanlanmış şeklini aslında kullanıyoruz gibi söyleyebilirim. İşte materyal geliştirme, oyunlu öğretim veya bunları bana faydası olduğunu düşünüyorum o yönlerinin. Ama aslında bence öğretmenlik çok okulda öğretilebilecek bir şey değil. Yerinde öğrenmeniz gerekiyor.
Üniversitede öğrendiklerimiz çok teorik, yani pratik anlamda çok az şey gördük. O yüzden stajda çok fazla kullandığım bir bilgi açıkçası olmadı. Sadece teorik anlamda bir şeyler katmıştır belki bana ama onun haricinde pratikte hayır. Yani tecrübe edindikçe kullandım, yani ben o şekilde oldu. Mesela birinci dönemdeki tecrübelerimi kullandım, ikinci dönem gibi o şekilde.
Üniversitede öğrendiklerimin bir tık kısmını kullandım. Yani o da şey işte işlem yapma kısmını kullandım ama teorik kısmını hiç kullanmadım. Yani stajda daha da bir farklı.
Bir dışarıda öğrenci farklı, ortam farklı. Üniversitede sadece bir teorik ders geçiyor, e, ders anlatılıyor. Bunu anlamakta da biraz zorlanmıştım yani <laughs> yabancı olduğum için.
Sadece eğitim derslerinden birkaç bir şeyler katıyoruz kendimize. Ya da materyal dersleri, sen de söyledin aynı şekilde. Materyal derslerinde nasıl materyal yaptığımızı, bunu derste nasıl uyguladığımızı görüyoruz. Onu da aynı şekilde öğrencilere bir materyal hazırlayıp bunu derse sunum yapabiliyoruz. Onun haricinde matematik dersleri, analiz gibi, soyut cebir gibi teorik dersleri hiç kullanmıyoruz. Diğerleri de zaten eğitim dersleri de çok akılda kalıcı olmuyor. Genelde stajda yerinde öğreniyorsun yani öğretmenliği.
Bazı noktalarda kullanıyorum. Özellikle öğretim yöntemi teknikleri var. Bunları staj yaparken, sunum yaparken öğrencilerle kullanıyoruz. Ama teorik açıdan çok şey kullanıyor muyuz? Hayır, yani eğitim derslerinde gördüğümüz şeyleri daha çok kullanıyoruz. Matematiksel anlamda değil yani.
Öğrenciyken özel ders imkanı var mı?
Kesinlikle var. Çok fazla var. Yani bana bile hani böyle çevremden bile çok fazla geldi. Bence kesinlikle var. Her türlü verilir yani. Ben vermedim. E, çünkü kardeşlerim vardı. Onlarla ilgilendim falan. Zaten kısıtlı bir zamanımız vardı. Pandemi falan derken böyle bir araya girdi ama kesinlikle var yani. Öğrenciyken bile çok fazla talep oluyor.
Evet var. Bunun üniversiteyle pek alakası yok. İnsanın kendini yetiştirmesiyle alakası var. Eğer siz yani daha önceden böyle kardeşlerinize ders verdiyseniz veya ya bu yönde bir eğiliminiz, yeteneğiniz varsa bunu birinci sınıfta bir yere kullanabilirsiniz. Yani birde, üçte, dörtte bunun bir kriteri yok. Bu şekilde mesela ben önceden kardeşlerime ders anlattığım için falan bu konuda tecrübeliydim. O yüzden ders verebildim. Bu şekilde verebilirler.
Var aslında. Benim e, özel ders veren arkadaşlarım da vardı. Ben yapmadım. Çünkü daha çok hani derslerimle ilgilendim. Ama böyle bir şansımız da var ve hani bence çok büyük bir avantaj. Diğer bölümlere ne derler?
Nazara.
Nazaran. <laughs> Evet. E, o yüzden bence evet var. Şanslıyız.
Ee, öğrenciyken var ama şöyle bir şey işte üçüncü sınıfta falan ders yoğunluğu falan oluyor ama kendiniz ne zaman hazır hissedersiniz öyle özel öğrenci de bulabilirsiniz yani kendinizi. Ama bayağı e, kendinizi geliştirmeniz için dördüncü sınıfta en çok tavsiye ederim yani bir imkanı olan bir, bir şey. Hani öğrenci bulunabilir, kendinizi hazır hissettiğinizde yapabilirsiniz. Hani imkan vardır her zaman.
Evet var. Hatta ben geçen dönem bir kişiye özel ders verdim. İstesem daha fazla kişiye de verebilirdim ama K P S S stresi başımıza bela oldu. Ama günümüzün tamamını K P S S ile geçirmesek de o kafa yapısı işte ders kabul etmiyor.
Stresi yetiyor.
Aynen, stresi yetiyor. O yüzden onu da birinci dönemde bıraktım. İkinci dönem özel ders vermiyorum ama çevremde özel ders veren çok arkadaşım var. iki üçte de verenler var. İkinci ve üçüncü sınıfta. Birinci sınıfta da veren olabilir. İstisna ama birinci sınıfta veliler şey diye düşünebiliyor. Daha bu birinci sınıf bir şey bilmiyor. Ama halbuki ki birinci sınıfta da ikide de öğretmenlikle he, aynen öyle.
Tabii ki. Bilerek bir şeyler gidiyoruz.
Çalışma hayatı için hangi üniversiteyi okuduğunun bir önemi var mı?
Bizim bölümde yok açıkçası. Bunun genelde şeyi söylüyorlar, mühendislikler, işte mimarlıklar için bir kriter ama bizim bölüm için bir kriter değil. Bizim bölümde daha çok K P S S odaklı olduğu için yani öyle o şekilde yani önemli değil hangi üniversiteden çıktığınız, sınavda aldığınız puana bakılıyor genelde.
Ama şunu da ekleyebilirim. Belki özel sektörde bakılıyor olabilir. Bu konu hakkında bilgim yok ama devlete atanmak için hani öyle bir fikri varsa insanların daha çok puana bakıyorlar. Ya özel sektörde öyle mi? Sen biliyor musun?
Bilmiyordum. Hatta soracaktım şimdi tam.
Ya tamam. Ben de bilmiyorum.
Cevapladın sen de. Aynen. Devlette çalışmak için bir önemi yok. Ama özel sektör için dershane, etüt merkezleri gibi onlar hakkında bir fikrim yok yani ama büyük ihtimal vardır bence. Boğaziçi dediği zaman daha bir önceliğe koyar bence.
Katılıyorum.
Bence yok. Kendi geliştirmenle alakalı bir şey bu. Çünkü ben OMÜ'de okudum. Gayet güzel bir üniversiteydi. Kampüsü falan hani her şey. Bence çok fazla imkan da var Samsun'da. Sosyal hayat açısından da. Bilmiyorum, daha küçük bir yerde okusaydım böyle düşünür müydüm ama bence önemli değil. Yani en azından öğretmenlik için önemli olmadığını düşünüyorum. Kendini ne kadar geliştirirsen o kadar gelişirsin.
Şöyle, dediğim gibi tercih döneminde yaparken Boğaziçi Fen Bilgisi Öğretmenliği de bana geliyordu. Onda böyle düşündüm, hani ben mezun olduktan sonra ne yapmak istiyorum? Özelde mi çalışmak istiyorum, devlete mi gitmek istiyorum? Devlette çalışmak istediğime karar verdim. Ek ayrıyeten özel ders veya özel bir kurumda çalışmak istersem ek olarak yapmak istedim onu. Bence devlette çalıştıktan sonra hiçbir okuldan mezun olduğunuz, hangi okuldan mezun olduğunuz veya diplomanızın üstünde ne yazdığınız hiçbir önemi yok. Tek önemli olan şey K P S S'de aldığınız puan oluyor. Bu yüzden devlette bence böyle bir şeyin önemi yok. Ama özelde bence çok büyük önemi var. Çünkü hani mesela Boğaziçi Üniversitesi'nin etiketi üstünde olduktan sonra seni kabul etmeyecek bir yer olmadığını düşünüyorum.
Bölümü okumak zor mu? Zorlukları neler?
Bölüm okumak şöyle açıdan zordu. Yani birinci sınıfta, ikinci sınıfta tabii ki zor. Yani herkes için de öyle olmuştur. Ama benim için en çok zorlandığım dersler Türkçe dersler, derslerdi. İşte açık uçlu olduğu için bir, bir şey üretemiyorsun, yani bir anlıyorsun ama anlatamıyorsun kıvamına geliyordu. Bir de işte bildiğimiz gibi analizler, canlar sağ olsun. <laughs> Bunlar da var. Yani genel olarak çalışan birisi için, normal günlük hayatta çalışabilen birisi için zor bir bölüm değil.
Türkçe'de zaten senin Türkmen olduğun için zor değil mi?
Yani.
Bölümü okumak zor mu? Zorlandığım yerler oldu. Bazı dersleri geçmek diğer derslere nazaran daha zor. Ama her bence bölümde çok böyle kritik dersler vardır zaten. Bizde de var. Bazı soyut derslerde ben çok zorlandım. Diğer kısım işte teorikte veya daha önceden bildiğim şeylerin üstünde mesela analiz. Daha çok L Y S matematiğin üst konuları gibi oluyor. Aslında ileri konular, ileri matematik. Bu konularda çok zorlanmadım ben ama soyut kısımda çok zorlandım. Hani cebir, soyut matematik kısmında kalmışlığım da var lineer cebirden <laughs> buradan açıklıyorum. Ama diğer bölümlere göre bence bizim bölümü okumak daha kolay. Ben daha rahat geçirdiğimi düşünüyorum üniversite dönemini.
Ya açıkçası bizim bölümü okunması çok kolay falan deniliyordu. Ki ben de öyle düşünüyordum ama ben, <laughs> ben en çok analiz dersinde zorlandım. Hatta analiz bir, analiz iki, analiz üçtü. Bence okunması zor. Yani teorik açıdan eğer böyle ispat konusunda veya böyle yazma konusunda detaycı değilseniz ve düzenli değilseniz kağıt kullanımında buna sıkıntı yaşayabiliyorsunuz. Onun dışında en çok zevk aldığım ve kolay verdiğim derslerim eğitim dersleriydi. O açıdan zevkliydi, kolay verilebiliyor. O şekilde.
Bence zor değil. Bence zor değil. Hatta ben sınavdan bir hafta önce bile değil. Hatta ben bir gün önce çalışıyordum çoğu derslere ve bu yetiyordu geçmem için.
Siz öyle yapmayın.
Siz öyle yapmayın, evet. Evde denemeyin. Bu kadar yani. Bence kolay.
Bence zor değil ya. Ben vize ve final zamanı çalıştım yani <laughs> sadece gerçekten hani okul için K P S S adına demiyorum. Sadece okul için vize ve final zamanları çalışsak yetiyor bence. Yani sadece o ders için. Derslere giriyorduk, çıkıyorduk ama hani hocaları dinliyor muyduk, dinlemiyor muyduk? Ya birinci sınıfta böyle hatırlıyorum ben ilk gün böyle öyle bir dikkatli dinliyorum falan. Sonra yavaş yavaş böyle kopuyorsun, anlıyorsun zaten yani. Yine de ama ben çalıştım. Vize ve final zamanları özellikle çalıştım yani. O şekilde geçti.
Utangaç biri öğretmenlik yapabilir mi?
Bence şöyle, bunu sınıflandırmayalım. Birinci sınıf için evet utangaç falan olabilirsiniz. Bu size hani endişe düşürebilir. Ama son sınıfa geldiğinizde o kadar çok pişiyorsunuz ki artık doğaçlama, elinizde bir kağıt olmadan, bir sunum olmadan bir şekilde bir şeye adapte olup ders anlatımı falan yapabiliyorsunuz. O yüzden utangacım yazmamalıyım falan diye düşünmeyin. Dört senede kişilik ve karakter olarak çok farklı noktalara evrilebiliyoruz. Bunu kriter olarak düşünmeyin. Utangaç biri sonradan girişimci olabiliyor. Daha çok iyi bir noktaya gelebiliyor bu konuda.
Bence yapamaz. Yani kendini birazcık geliştirmesi lazım en azından. Çünkü gerçekten çok fazla sosyal beceri gerekiyor. Yani öğrencilerle olan diyaloglarda ya da öğretmenlerle olan müdür, müdür yardımcısı, yani çok fazla insanla iletişim halinde oluyorsun. O yüzden meslek bilgisinden çok bence sosyal beceri de biraz önemli diye düşünüyorum. Ama bence üniversitede de bunu geliştirebilirler. Utangaç olsa da üniversiteye geldiği zaman zaten açılacağını düşünüyorum.
Utangaç biri öğretmenlik yapabilir mi? Yapamaz. İlk önce bir sahneye çıkıyorsun. Öğretmen şöyle düşünün. Mesela bir artist her gün bir sahne göstereceksin. Yani hiç kimseden utanmaman gerekiyor. Ben de utanıyordum. Yani şöyle utanıyordum işte yanlış konuşuyorum falan diye ilk başlarda. Ama belli bir zaman içerisinde işte sunum sunuyorsunuz falan. Bir dördüncü sınıfa kadar bu utangaçlığı yeniyorsunuz. Yani utangaç birisi olsanız bile hani öğretmenliğe geleceğiniz kadar yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Bu süreci yenersiniz yani sonuçta.
Yani bence herkes en başta biraz utanıyor. Biz ilk okula gittiğimizde de bazen tahtaya çıkmaya çekiniyordum. Bir tane dersimiz vardı hatta Türk dili haber falan okuyorduk. Gidip bir şeyler anlatıyorduk. Ona mesela asla çıkmıyordum tahtaya. Ama sonraki dönemlerde artık daha alışıyorsun. Bilmiyorum, işi yaptıkça, insanlarla konuştukça, öğrencilerle kaynaştıkça bence. Ama utangaç bir insanın öğretmenlik yapamayacağını düşünüyorum. Çünkü öğretmenlik yapmak için iletişiminizin çok iyi olması, işte öğrencilerle özellikle küçük çocuklarla bence iletişim çok iyi olması gerekiyor. Bunun için de bence utangaç bir insan olmamalı ya. Ben olmaması gerektiğini düşünüyorum.
Ya utangaçlık zaten üniversite bittikten sonra da hala devam ediyorsa yapamaz bence. Ama utangaçlık yenilebilen bir şey zaten. Yenilebilen. Yemek gibi oldu biraz da yani.
Yeni, evet. Evet.
Yenilebilen mi? Ne? Yok, olmadı.
Biliyorum.
Biz matematikçiyiz.
Onu sözelciler düşünsün.
Evet. Sözelciler varsa yoruma doğrusunu yazsın. Zamanla aşılıyor arkadaşlar bu. Üniversite hayatınızda, eğer bu bölümü okuyacaklar için söylüyorum. Üniversite hayatınızda derslere aktif katılın. Zaten bazı derslerde sunumlar yapıyorsunuz. Öğrencilere bir şeyler anlatıyorsunuz ama hala üniversite yaşına gelmiş ama hala tahtaya çıkmaktan utanan insanlar var. Bu normal bir şey zaten ama üstüne gidersen bu yenilir zaten. Yine yenilir dedim.
Ki şu anki mesela kamera karşısında konuşmam bile ilk videolarım çok saçmaydı. Bunu çeke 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 alıştım. Şu anda bile evet tecrübe işi.
Evet, tecrübe işi biraz. Evet.
Şu anda bile zaten çok iyi olduğumu düşünmüyorum. Daha da iyileşecek diye düşünüyorum.
Estağfurullah.
Öyle yani, yapabilir çalışırsa. Son olarak bu bölümü tavsiye ediyor musun? Neden?
Ben bu bölümü tavsiye ediyorum. Çünkü öğretmenliği çok seviyorum. Öğretmenlik yapmak isteyen herkesi de desteklerim ben. Çünkü birine bir şeyler öğretebilmek bence çok büyük bir erdem mi diyeyim? Bilmiyorum, insan çok büyük şeyler katıyor bence. Hiçbir şey bilmeyen bir insana bir şeyler öğretebilmek. İlköğretim matematik olarak da matematiği seviyorum, matematiği sevdirmek de istiyorum. Her şey matematiği öğretebilmek değil, bence sevdirmek de çok önemli. O yüzden tavsiye ederim ben herkese.
Bu bölümü tavsiye ediyorum. Matematik sevenlere tavsiye ediyorum. Öğrencilerle uğraşmayı, çocuklarla uğraşmayı sevenlere tavsiye ediyorum. Bence güzel bir meslek. Yani çok fazla Türkiye'de geliri çok fazla olmasa da bence mesleki doyum açısından güzel bir meslek olduğunu düşünüyorum. Yani bir öğrenciye bir şey anlattığın zaman o kadar mutlu oluyorsun ki hani onun anladığını görmek insanı çok mutlu ediyor bence. İyi yanları var. Çok fazla var bence. Öyle düşünüyorum.
Kesinlikle tavsiye ediyorum. Yani bu bölüm okumak isteyenlere. Çünkü neden? Yine bir matematik sonuçta. Matematik illa bir hayatınızda bir yerinde şey yapacak, işte işe yarayacak. Özel ders olsun, olmadı devlet okullarında olsun. Her zaman işinize yarayıp, yarayabilecek bir ders tavsiye ederim ben.
Evet ederim. Yani bence şu şekilde insanlarla iletişimi iyi olan, umutlu kişilerin veya böyle geleceğe dair umudu kesilmeyen insanların bu bölümü tercih etmesini tavsiye ediyorum. Sosyal ilişkileri yüksek olacak, hoşgörülü olacak, açık fikirli olacak. Diğer türlü kapalı insanların veya bağnaz düşüncelere sahip insanların bu mesleği seçmesini önermiyorum. Çünkü geleceğe ne yansıtırsanız ileride de onu yaşayacağız yani.
Bölümü ben hiçbir bölümü tavsiye ediyorum ve etmiyorum diyemem. Çünkü insan sevdiği bölümü okumalı, sevdiği işi yapmalı. Geleceği açısından derseniz zaten dediğim gibi hiçbir şeyin geleceği belli değil. Bundan bir sene sonra, dört sene sonra ne olacak belli değil. Belki bu videoyu izleyenler on sene sonra bu atama kıvamına gelebilecek. O zamanlar ne olacak belli değil. O yüzden sevdiğiniz mesleği, sevdiğiniz bölümü okursanız her türlü bir yerlere gelirsiniz. O yüzden tavsiye ediyorum ve etmiyorum demeyeceğim hiçbir bölüm için, sadece bunun için değil. Öyle yani, bu kadar. Teşekkür ederim. Sorularımız bu kadardı.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Tamam, bu kadardı röportajımız.
Evet.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler, bu kadardı.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim, bu kadardı.
Rica ederim.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Alabilir miyim?
Tabii ki.
Merak edilenler bu şekildeydi arkadaşlar. Bir videomun daha sonuna geldik. Umarım sizlere yardımcı olabilmişimdir. Eğer daha fazla merak ettikleriniz varsa da yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın.
Unuttum tüh la ama.
<laughs> Ama diye
Bizim orada konuştum. Evet tamam bir daha.
kel, kele bir şey olmaz.
Evet.
<laughs>
Bölüm bırakmayı düşünüyor musun?
Çok mu arzuluyorsun?
Recep Tayyip Erdoğan'ın çok arzusuyla paralel gitme.
Seni hiç alakadar etmez de oraya ben Memati.
Hayır, onu yapma.
Neyse şuradan şıklat.
Sorun kaç tane?
dokuz.
Çok heyecanlandım. Televizyona çıkıyor zaten. Aha bir arıyor. Bir saniye. Alo.
Arı kovanına çomak soktun sen. Farkındasın değil mi?
Düşünüyorum.
O ne lan dabbe mi? Müziği açacak zaman buldular. Bu yüzden hiç. Şu an mesela bunları belki kamera arkası diye koyarım yani.
Sen yine ayarlarsın, evet şu anda. <laughs> Kamera arkası diye.
<laughs> En sona böyle.
Hı, tamam.